Özlem şaka yapıyorsun herhalde. Ben hamile miyim? <laughs> Ben yaşımdan dolayı artık olmaz diye düşünüyordum. Benim bebeğim olacak.
Oo, sen miydin Zibidi? Gel, buyur.
Nevaleni getirdim.
Sağ ol. Allah. Buyur.
E kapıda kuyruk var, sen dükkanı kapatmışsın. Gene çöp çatan sitelerine giriyordun değil mi?
Bekarım ne var? Günah mı? Yuva kuracağım.
Ee, müjdeli bir haberin var mı bana?
Ne öğrenmek istiyorsan hepsi bende.
Şehmuz Baba, bu sefer durum çok ciddi. Söz konusu olan kişi bacım. Ciğerim yanıyor.
Sen üzülme evlat. Zor da olsa Yiğit Aslan'ın seceresini döktüm sonunda. Yalnız niye gizlilik kararı çıkarmış onu bulamadım.
Buluruz baba, onu da buluruz. Sen bir de bakayım. Kimmiş bu Yiğit Savcı?
Baba adı Necdet Aslan. Anası Yeter Aslan. Kardeşi Gülsüm Aslan. He, bir de abisi Ferhat Aslan.
Kim dedin?
Abisi Ferhat Aslan.
Namık, çok şükür yalnızsın. Benim sana bir şey söylemem gerek.
Bak bunu Ferhat getirdi.
E, harika bir haber bu.
Dünyalar benim oldu. Eğer birisi bunun içine baksaydı var ya ben biterdim, biterdim. Oh be! Çok mutluyum İdil.
Namık neydi seni bu kadar korkutan? Gizli para kaynaklarıyla alakalı olamaz. Onları bertaraf edecek zekaya sahip.
Bu öğreneceğin şey çok ağır bir yük İdil. Ben yıllardır eziliyorum altında. Günahımı ölümüne saklıyorum. Hem de haykırmak isterken. Şu dünyada bir ben biliyorum, bir de yeter. Sen akıllı kadınsın. Dolandın durdun etrafında. Tabii insan yakıştıramıyor. Ama diyorsun ya, Ferhat neden senin kıymetlin diye.
Hı hı.
Ferhat benim oğlum.
Nasıl yani? Siz Yeter'le kardeş değil misiniz?
Ben bir yalan üstüne kurdum. Hepimizin hayatını. O zamanlar daha gençtim. Daha yirmilerin başı. Evlendim Belgin'le ama aşık değilim. Bir gece Yeter'i getirdiler masama. Ürkek bir güvercin. Babası atmış gitmiş. İlk gecesi. Aldım. Öptüm usul usul. Sevdim. Bağlandık birbirimize. Benim rahmetli kayınpeder öğrenmiş, hemen anlamış. Peşimize düştü. Ya öldüreceksin, yok edeceksin dedi. Ya da ben öldüreceğim.
Ne garip. Oğlun da aynı kaderi yaşıyor.
Kısmen.
Ben Yeter'i sol yanımı kesip atar gibi bıraktım. Acılarla. Hamile olduğunu bile bile.
Yapma Namık, karnımdaki senin oğlun, gönderme bizi.
Öldürecekler seni Yeter. Gitmen gerek. Sonra aldım Bolu'ya götürdüm. Karısını yeni kaybetmiş bir çare berber Necdet'i buldum. Kıydırdım nikahlarını. Ferhat'ı o büyüttü. Yiğit'le Gülsüm'ün babası da Necdet'tir. Bir gün Belgin'den olma oğlum Tarkan'ı bir kazada kaybettik. Nüfusumdaki tek evladımı kaybettim. Gittim Necdet'ten Ferhat'ı istedim. Ellerim üzerinde ya, gidip geliyorum Bolu'ya. Ferhat'a da ben senin dayınım demiştim zaten. Beni dayısı biliyor. Neyse, Necdet Ferhat'ı vermek istemedi tabii. Allah'ın işi bu ya. Can düşmanı geldi, öldürdü Necdet'i. Kaldı mı yeterli üç çocuk başıma? Aldım geldim.
Handan Hanım da mı bilmiyor?
Hiç kimse. Bir Yeter, bir ben. Herkese babamızın başka bir kadından peydahladığı dedim Yeter için. Çocuklara da dayı oldum. Öz oğluma dayı.
Ferhat bunu duyarsa seni yaşatmaz.
İşte bu yüzden saklıyorum ya. Çok korktum bir gün Ferhat öğrenecek diye. Ama bu vazifeyi de Ferhat'tan başkası çözemezdi. Duymaması, öğrenmemesi lazım. Sen de bil, unut. Gülüm, bu anlattıklarım bana olan sevginden çalarsa yıkılırım İdil.
Bunları hazmetmek kolay değil Namık. Bana zaman ver. Ben bir hava alacağım.
Gülüm, sen ne diyecektin bana? Kapıda bir şey diyeceğim dedin ya.
Hatırlamıyorum. Uçtu gitti aklımdan. Boş ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.